Dili boyundan uzun bukalemun. Rengini değiştirmesi dilinin esnekliği, güvencesidir yaşamasının ve yadırganmaz faunadaki yeri, var olduğundan beri. Benzerliğiniz tartışılmaz ya, senden bin kez tutarlıdır o. Edeplidir, arlıdır o. Yerini değiştirmezse değiştirmez rengini. Olur olmaz zamanda bozmaz yürüyüşünün ahengini. Sende gömlek, onda deri. Renk değiştirmekte kalmazsın bukalemundan geri. Bukalemun yaşamak için değiştirir rengini. Sen, sen haramla doldurursun inini. Mal, mülk için duraksamadan satarsın dinini. Elinde olsa haramla doldurursun günahlarınla murdar olacak sinini. Yaşamının tablosu haramdır ya, haramla bezersin kalbine mıhladığın kinini. Cehennem zebanilerini rüşvetle tavlamak, varsıllığını gösterip hurileri avlamaktır ya niyetin. Gitmese de hoşuna, çabaların boşuna. Hele bir dön de bak çevrene, hatta bütün evrene. Sen gibi yanar döner, sen gibi oynak dilli, ırası yandan fitilli. Dili yılan boyunda, var mı insan soyunda? Dürüstlük ıska geçmiş, aklın fikrin oyunda. Bir gözün ranta bakar, bir gözün otlattığın koyunda. Gözünde at gözlüğü, dilinde maymun sözlüğü, burnunda demir halka. Yol yordam bilmezsin ya, yol gösterirsin sözle, gözü dumanlı halka. Halkayı burnuna takan, yolsuzluğun ilk fitilini yakan, okyanus ötesinden bakan cellat. Ne derse yapacaksın. Sap deyince sapacaksın, kap deyince kapacaksın. Tanrı'yı bırakıp paraya tapacaksın. Haydi çal, haydi yine çal, haydi durma çal. Hedefe beş kala hem çal hem de çalkala.